Evet. 17 Mart Pazar. Baran Hocam geç başladı ama
Selam.
böyle
Bakalım ne geliyor? Kırmızı mıdır acaba?
kırmızı mı? Uğur Hocam geliyor mu? Uğur Hocam. Bana bak. Heh. Devam et. O Karagöz. Hadi bakalım rast gelsin hocam. Neydi?
Makinelerden ses gelsin.
Gelsin.
Hocam, sloganı bize ezberleteceksin sen bunu.
<laughs> Evet.
Anlaşıldı.
Kardeş geliyor mu senin? Uğur hocamın da verdim aynayı. Vermedi daha.
Güzel. Böyle işte güzel.
Evet. Hadi bakalım rast gelsin.
Makineden ses gelsin.
Gelsin.